This road right now, traveling westbound. Okay, he's on the wrong side of the road, trying to split the middle access road. Got front end damage.
Teksas Kamu Güvenliği Departmanı, Bexar County'nin doğusunda bir şüpheli ile bir DPS polisi arasında ölümcül bir çatışmayla sonuçlanan kovalamacanın videosunu yayınladı.
Just blew through the intersection at Zuhl Road, getting back up on 10.
Video, yetkililerin 33 yaşındaki Ernest Manuel Montelongo'nun 18 Şubat'ta bir trafik durdurması sırasında polislere sahte bir isim verdikten sonra kaçtığını söylediği anları gösteriyor.
He's back number 2 lane. Just really slow. Okay, he's got smoke coming out of the front left tire now. He's probably going to have to shut it down pretty quick. He's smoking on the road. Just lost a tire. Now he's running on the rim. He is IH-10 and FM 1518 taking the exit. IH-10, 1518.
Hey, the Guadalupe Troop, this 107. How far behind are you guys?
6631 to 107. Going underneath 1518 right now. I'm on 10. Got another unit on the access road.
Okay, 10-4. He's still slow rolling it, coming up to Fruitenberg Road, still on the access. Heads up, guys. He looks like he's getting out. He's under the floorboard, guys. Under the floorboard. Be careful.
Polis memuru kaçan şüpheliyi kısa süreliğine gözden kaybetmiş, ancak bir DPS helikopteri onu bulmaya yardım etmiştir.
Be careful. Under the floorboard, guys. Watch it. Taking up a defensive position, guys.
Şüpheli bir otoyolu geçerek I-10'da ters yöne girerek iki polis memuru tarafından durduruldu.
Shots fired. Shots fired. Troop down. Troop down. Let's get EMS en route. Troops down. Got a handgun. Troops down.
Şüpheli DPS polisini araçtan inerek ateş açtı ve polis memurunu kolundan vurdu.
Gonna be a small caliber weapon. Small caliber weapon.
Daha sonra DPS polisi tarafından vurulan şüpheli ve bir polis memuru bölgedeki hastanelere kaldırıldı.
Either 9 mil, something like that, to EMS. And he shot in the right arm.
Saldırgan ertesi gün hastanede hayatını kaybetti.
107, you got an ETA on EMS?
Yaralı polis memuru DPS helikopteriyle üniversite hastanesine götürüldü ve
107, stand by, we're doing ETA.
7 to the troops. I think we're going to try to land and medevac him ourselves.
çatışmadan sağ kurtuldu.
Copy that.
107, will you be taking them to SAMC so that we can notify them?
University.
Confirming you said university?
University, San Antonio. And if you could find out what frequency their helipad uses.